Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, şey oynayacağız, top oynayacağız. Şimdi hadi bakalım topu geçelim. Ama bu bunun adını bilmiyorum. Adı, adı ne olduğunu bilmiyorum bunun. Arkadaşlar birazcık yeni kalktım. O yüzden şimdi hadi bakalım şimdi oynayalım ama topumuzu değiştirelim. Olsun tamam. Hadi video başlayalım. Şimdi arkadaşlar siz bunu yüklediniz mi? Ben yükledim bunu. Kerem, Kerem'le oynuyorduk. Kerem'le bil, Kerem'i biliyorsunuz zaten. O benim arkadaşım, kuzenim yani. Yani insanlar da hala bizim evimize daha atık duruyor. Evet. Evet arkadaşlar ya. İnsanlar da bizim evimize dağıtık duruyor. O yüzden bu da burayı keselim. Hadi. Hop. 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 Pembelik gidiyoruz. Hadi şimdi uçalım. Jigo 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 di di. Arkadaşlar bir bölüm bir bölümü geçtik. Umarım bir umarım video beğendiniz. Abone olun. Bildirimleri açın. Oradan da yoksa Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Hadi. Hadi bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz.